Kardeş ne gerginlik bu.
Oğlum şu görevliyi kovun ya.
Ya amına koyacağım ya. Oğlum lan R'ye bas.
Ya geldi koydu bir de her şeyi ya.
<laughs> Amına koyacağım elma suyunun da. Her yer elma suyu amına koyayım.
<laughs> Oğlum bizi niye bu kadar elma?
Amına koyacağım yeter lan.
Elma suyuna %60 falan indirim yok.
Amınıza götünüze sokun. Elma suyunu.
<laughs> Fotoğraf, fotoğraf çekmeliyim.
Amına
Hala koyuyor.
orospu çocuğu. Etiketleri sökün Allah aşkına.
Mesela elma suyu alsana kardeş. Bak adamlar elma suyu istiyor.
Allah aşkına şey etiket.
Elma suyu eksikmiş de git biraz elma suyu al.
Ay.
Tamam beyler. Elma suyu yok.
İsmet abi bize portakal suyu lazım.
Elma suyu lazımmış bak Burak dedi.
Ya bir dur salak, ne yapıyorsun?
Oh.
Dur abi dur. Burası full siyah olacak. Burası full furuk olacak abi.
Ay.
Kardeş az aldım.
Ya daha depoda 5 kasa daha elma suyu.
3 paket daha alman lazım elma suyu.
Hasta ziyareti.
Oğlum 5 paket daha al İsmet Han geliyor.
Hasta ziyareti mi yapıyorsunuz amına koyayım?
Şu an 160.